Geçen günkü olayı gördün mü oğlum ya?
Gördüm lan.
Değil mi? Kadın kız birbirine girdi ya. Tabii erkekler kazandı.
Saç baş tabi.
<laughs> Evet. Aa video, ana video başlamış. Ee, merhaba arkadaşlar, ben Halit, yanımda Hasan var. Bugün e, soru cevap bölümüne hızlı geçmeye gerek yok.
Soru cevap yapacağız.
Ha, sakin ol.
Tamam.
E, hadi ilk soruyu alalım.
Bu işe başlama nedeniniz?
Bu işe başlama nedenimiz yani özenti, özenti gibi bir şey. Murat abi G F tabii ki de. Aa bak, troll de söylüyor bize. Ha bakın troll tipine bak. Ha evet, devam edelim.
Bu işte başarılı olacağınıza inanıyor musunuz?
Hayır.
Hiçbir bok olmaz bizden.
Evet. Bir bok olmaz. İşsiziz zaten, öğrenciyiz.
Ee, video çekecek misiniz?
Şu an ne yapıyoruz? Şu an ne yapıyoruz? Zaten iki bölüm olacak. Bir bu, bir tane de sürpriz. Onu söylemeyelim.
Evet.
Başımdan geçen bir anı komik. Evet.
İki bölüm bu bölümün içinde olacak lan herhalde.
Yok ya. İki bölüm yükleyeceğim. Ha söyle. Sıradaki.
Ee, kapak resminiz nedir?
Ee, yani görüyorsunuz troll face. Troll.
Siz troll müsünüz?
Evet, trollcüyüz. Trollüm, trollsün, trollüsün.
Kapağı neden yapmıyorsunuz?
Kapak işlemini biz, yani kapak derken işte hani üstte bir e, belirli bir mesafe var işte ya. Onu çok denedik. Olmuyor ya, kabul etmiyor. Ya küçük diyor, ya büyük diyor, ya bilmem ne yükle diyor, olmuyor. O yüzden olanla idare edin.
<clears throat> Bu işten zevk alıyor musunuz?
Ee, biraz.
Evet. Alıyoruz. İki kişi neden çekiyorsunuz?
Ya iki kişi çekmemizin nedeni yok aslında. Ee, video kanal ortak kanal sayılmaz. Ben kurdum aslında. Ama yine de ortak. Ya bunu örnek olarak turuncu levye. G T A'yı biri çekiyor, Counter'ı bilmem ne. Herkes yani işte herkes kafasına göre takılsın.
Outlast çekecek misiniz? Büyük ihtimal evet.
Outlast evet gelecek, evet kesin gelecek.
Evet. Görüntülü video çekecek misiniz? Outlast zaten e, görüntülü.
Outlast'ta görüntülü olacak.
Evet, Outlast zaten.
Minecraft olabilir görüntülü. Bitti mi sorular?
Evet, soru bu kadarmış.
Bakayım bir şeye.
Sorular bu kadar herhalde.
Bir tane daha soru vardı.
Ne? Bak.
Minecraft'ın hangi türü? Ee, evet, bu he.
Ha evet, burada.
Sonda bak, en sonda yazıyor.
Oğlum nereye sıkıştırmışsın, küçücük yazmışsın onu.
Minecraft
Zaten matematik defteri de küçük bir tane karesini yazmış.
sor soruyu ne yazıyormuş?
Ee, Minecraft'ın neyi? Ne, ha, türün neyi çekeceksiniz demiş.
Türüm olarak Minecraft bir sürü var. Minecraft sade var. Tek git.
Sade. Bir tane sade ondan getir.
Tırıt. Hani e, hangi tırtıklı tırtıksız ketçaplı tırtıklı acılı.
Tırtıklı sade.
Ee, şeyle Minecraft tek git, tek git. Ee, siktir git.
Hack it.
Ee, her türlü çekeceğiz. Evet, başka soru olmadığına göre.